Şimdi.
Şırdan yarışı İsmail mi Can mı?
Başla hadi. Tamam İsmail fıs.
Başladı.
İsmail fıs. <laughs> İsmail fıs.
İsmail saldırdı.
İsmail fıs. Allah be.
Şimdi diğerini de diğerini diğerini.
Allah Allah Allah. İsmail ne oldu İsmail?
Yok arkadaş yendi.
Tamam ağlama. Bir yarışmadır, bir şey olmaz.
Yok.
Ağlama İsmail.
Ben ne dedim?
Hocam tadı nasıldı?
İsmail. Adam hakkını verdi vallahi, helal
Tadı nasıldı?
Nasıl mıydı?
olsun. Yo yo Anıl.
Ee.
Helal sana.
Bir dakika bir dakika.
Allah helal olsun.
Arkadaş yendi.
Alkış.
Dur dur bekle bekle daha var.
Yok arkadaş yendi baba.
Şuraya.
İsmail tamam.
Helal olsun.
Yok ya yenmedi, bir de sen yendin ya.
Yok baba yok.
Ne bileyim ağlama tamam, bir şey olmaz.
Baba ben ne alacağım arkadaş?
Gözyaşı geliyor yüzüne ya. Hepsi bir yarışmadır, ne canını sıkayım.
Oğlum çok sallıyor lan.
Bu dördüncü beşinci ha.
Doğru. Daha yeni geldim ben. Ancak yetiştim.
Bu altıncı şırdan he.
Belki de.
Tamam.
İsmail tamam bir şey olmaz, canını sıkma.
Arkadaş yendi.
Hadi.
Baba ben ne?
Orta Doğu'ya mı anlatayım?
Ayıp sana ya. İsmail otur İsmail.
<laughs> Nereye anlatayım?
Otur, acele etme İsmail, otur.
Yok. Kardeşim. Helal olsun.
Baba Can kazandı işte.
İsmail tebrik ediyor ha.
Eyvallah.
İsmail kaybetti.
Ayağına sağlık.
Allah.